Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Anlık değişim oranı ve türev konusunun ikinci ekstra sorusunu çözeceğim. Bir fabrikanın üretim miktarına bağlı olarak elde ettikleri kazanç K fonksiyonu ve gider ise G fonksiyonu ile verilmiştir. Buna göre aşağıdaki verilen üretim miktarı aralıklarından hangisinde kazancın ortalama değişimi en fazla ve giderin ortalama değişimi en azdır? Bu soruda arkadaşlar öncelikle bu ifadelerimizin yaklaşık birer grafiğini çizelim. Birinci fonksiyonumuz kolları aşağı doğru olan bir paraboldür ve şu şekilde bir parabol olsun. İkinci fonksiyonumuz ise kolları yukarı doğru olan bir paraboldür. Bakın bu ifademiz eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı ve burası m. M yazacak olursak m eksi 3'ün karesidir. Bu da bizim yatay eksenimizi teğet geçecek anlamındadır. Tam şurası 3'tür. M'nin 3 olduğu değerdir. Bu soruda arkadaşlar ortalama değişimleri bulabilmemiz için aslında şu formülü yapmamız lazım. K ortalama delta K bölü delta M olacak şekilde formülü kullanmamız lazım. Yani bu verilen değerleri tek tek deneyip en büyüğünün hangisi olduğunu, en küçüğünün hangisi olduğunu bulmamız gerekiyor. Ancak bu şekilde soru çözersek bu yaklaşık 2,5-3 dakikadan önce bitmez. O nedenle kısa bir yol bulmamız gerekiyor bu soru için. Bakın ortalama değişimin niye grafiklerini çizdim onu söyleyeceğim. Ortalama değişimin en fazla olduğu yerler ya da en az olduğu yerler eğimin en fazla olduğu yerlerdir. Çünkü birim zamandaki değişim en fazla bu eğimin fazla olduğu yerlerdedir. Peki biz buradan yola çıkarsak arkadaşlar fonksiyonlarımızın simetri eksenlerinin olduğu yerlerine bir bakalım. Ve bu noktanın arkadaşlar solunda ve sağında eşit uzaklıklardaki aralıklarda bizim ortalama değişim oranlarımız aynıdır. Yani burası eğer bizim fonksiyonumuz için 4 ise, çünkü burada eksi b bölü 2a ile bulunur bu orta nokta. Yani eksi 8 bölü eksi 2'den 4 bulunur. Tam bu 4'e eşit uzaklıkta olan 5 ve 3 ile 3 ve 4 ile 4 ve 5 arasındaki ortalama değişim aynıdır. Çünkü paraboller simetriktir. Ve bu şekilde devam edecekse biz burada bazı şıkları kolaylıkla eleyebileceğiz arkadaşlar. Çünkü birbirine eşit olan değerler var k fonksiyonu ve g fonksiyonu için. Önce k için bakacak olursak 4 ve 5 değeriyle 3 ve 4 değeri aynı değere sahiptir. O halde bunlar olamaz. G fonksiyonu için arkadaşlar m eşittir 3 noktası bizim simetri eksenimiz olduğu için bu noktaya eşit uzaklıklarda olan değerler bizim için aynı değere sahip olacağı için bunları da biz eleyeceğiz. Bakın 4 ve 5 değeriyle bakın 4, 5, 2 ve 1 yazacak olursak 4 ve 5 aralığı ile 1 ve 2 aralığı da aynıdır. Aynı şekilde 3 ve 4 ve 2 ve 3 de bizim için aynı şekilde g fonksiyonu ile ilgili en büyük ya da en küçük hesaba koyamayacağımız bir aralıktır. Buradan A seçeneği diyebiliriz arkadaşlar cevabımıza. Biz burada aslında ortalama değişim oranı hesabı yaparken 5 tane işlem K fonksiyonu için, 5 tane işlem de G fonksiyonu için yapıp aralarından en büyüğü ve en küçüğü seçecektik. Ancak bu şekilde işlem yaparak dediğim gibi 2-3 dakikadan daha erken yapacağınızı düşünmüyorum. O nedenle bir eleme yöntemi kullandık. Korsan çözüm dediğimiz yöntemlerden birini kullanmış olduk. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.